Yeni bir videodan herkese selamlar. Bu videoda birçok abonemin hesabına giriş yaparak Örtülü Gök Dileği etkinliğinin premium tedarik görevlerini tamamlayacağım. Ve ekranda gördüğünüz gibi bu şekilde ödülleri toplayıp topladığımız biletlerle, promosyon elmaslarıyla etkinlikte çekilişler yapacağım. Bakalım bu çekişler sonucunda neler elde edeceğiz. Şu an topladım, etkinliğe geldim. 554 puanım var. 1547 promosyon elmasım var ve bunlara ihtiyacım yok. Bütün kostümler bende var. Bakalım full artı full bir hesapta çevirme yaptığımızda ne olacak? Şöyle 10x'e bir basalım. Evet, 38 puan aldık. 50 de oradan geldi. 642 puanımız oldu. 200 elmasa bir 10x daha yapacağım. Ve sonrasında biletlerimi kullanacağım. Buradan 100 puan aldık. Olan eşyalar da vardı. 774 oldu. Promosyon elmaslarımı da aktif ediyorum. Hemen çevirmelere başlayalım. Bakalım bu çevirmelerden yüksek puan alabileceğiz mi? 50 puan geldi. Animasyonu atlayalım. Emoji sevmeyiz. Olan bir kostüm 20 puana dönüştü. Emoji geldi yine. Böyle yapıyorum arkadaşlar. Diğer türlü yaptım mı sanki bir şey çıkmıyordu ama şu anda çıkmıyor. İlginç. Olan bir kostüm geldi. Neyse şöyle yapalım. Promosyon elmaslarımı tamamen buraya gömüyorum arkadaşlar. Burada elde ettiğim puanlarla birlikte kendime Wanwan 11.11 kostümünü alacağım ve sonrasında biriktirdiğim puanlarla abonelerime kostüm atacağım. Bana destek olan, yorumlarda her şeyde yanımda olan, her platformda o abonelerim için bir şeyler yapmak istiyorum. Şu an 1061 puanım var. Hemen şuraya gelelim. Buradakileri de alalım. 1121 puanım oldu. Etkinlik mağazasından bende olmayan Wanwan'ın kostümünü alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyelim hanemize. Wanwan'ı da almış olduk. Ama buna benzer şeyleri her zaman yapıyorum. Star Wars'ta olsun, böyle etkinliklerde olsun. Hesabım full olduğu için çok fazla puan kasabiliyorum ve buradan elde ettiğim ödülleri abonelerime hediye ediyorum. Takip edenler bilir, geçmişte 11.11 kostümleri, sütun kostümleri, M-Word kostümleri, Granger Legend falan bu tarz kostümleri de abonelerime hediye ettiğim olmuştur. Şimdi 321 puanım kaldı. Etkinlik bitene kadar her gün 1x indirimli çevirme yapacağım. Bunun yanı sıra etkinliğin Part 2'si gelecek. Part 2'de de çevirme yapacağım. Biriktirmiş olduğum puanla bir abonemin yüzünü güldürmeyi düşünüyorum. Şimdi geçelim diğer hesaplara. Bakalım o hesaplarda neler yaptık. Kardeşim Batuhan'ın hesabındayız. Batuhan hesabında premium tedariklere dokunmadan önce mega elmas çekilişini halletmemi istedi. Hemen buradan elmaslarımızı toplayalım. Biletlerimizi toplayalım daha doğrusu. Hemen şöyle hızlı hızlı.
Ha, şu sonuncuyu da aldık mı? Artık Batuhan'ın 50.000 elmas kazanma şansı var. Şimdi bu biletleri gidip etkinlikte bir harcayalım. Şöyle bir 10x'imizi basıyoruz. Bakalım ne gelecek. Iritel'in kostümü geldi. Lunox'un kostümü geldi. Cecilia'nın kostümü geldi. Neydi bu la? 100 puan da aldık. 116 puan oldu totalde. Şöyle bir de ben çeviriyorum. O! Ulan dedim büyük bir kostüm çıktı.
Time and tide wait for no man.
Abi kafayı yiyordum neredeyse lan. Elmas harcama görevimizi de burada yapacağız. Hemen 500 elmasımızı harcayalım. Bakalım Batuhan'ın şansı nasıl? Ne kadar puan alacak? 50 puan almış. 38'de ekstradan gelmiş. Şu indirimli çekilişle yapalım. Buradan ne gelecek? 369 puanım var. Başlıyorum. Oy, 1 puan verdi. 1 puan verdi.
Begin.
Bir anda bir saniye. Tamam diyeyim şuna. 200 puan aldık. Çok iyi abi. 608 olduk bir anda. Dilek şeyimize 457'ye çıkmış. Bir 10 daha basalım. Bakalım onda ne yapacak? Aga be. İyi ki övdük lan. Robin'in kostümünü verdi. Şimdi promosyon elmaslarımızı kullanacağız. Bakalım promosyon elmasları bitene kadar ne olacak? Bir daha basalım. O 50 puan çok iyi. Bir daha basalım. 50 puan. Oy. Kaja'nın kostümü. 400 daha çevirme hakkımız var. Emoji verdi. 50 puan daha verdi. 50 puan daha verdi. Çok iyi. Şu an son çevirme hakkımız büyülü çark iksiri. Çekiliş ödülleri alanında da ödüllerimiz var. Şunları da toplayalım. Of of. Çok iyi oldu. 971 puan oldu. Bakalım diğer hesaplarda neler olacak. Abonem Alperen'in hesabındayız. Alperen Ghost'unun kostümünü istiyor buradan. 10x'lik çevirmeyi yapalım. Evet, 50 100 SS'in spesyal kostümünü verdi. 100 puan da verdi. 135 puanımız oldu. Şurada bir 10x daha yapacağım. 200 elmasımız gidecek. Buradan herhangi bir puan alamadık. 230 oldu. Şu 500 elması da harcayacağım. 10x'in indiriminden de faydalandık. 150 200 puan topladık. 459 olduk. Şunu da çevireceğim. Buradan da bir 50 atman yok mu? Büyülü çark iksiri attı. Şuradaki ödüllerimizi de alalım.
504 puanımız oldu. Evet arkadaşlar, Alperen izlemek istedi bundan sonrasını. Bilgisayarlarla alakalı sıkıntı olduğu için telefondan ekranı izletiyorum ona. Ben dedim Alperen'e ki Alperen bak indirimli çevir daha uyguna gelir. Dedi abi büyük hissediyorum, 1000 elması bas. 500 alan direkt 800 olacak. Emin misin?
Eminim abi, bas.
Tamam. Hadi bakalım gör. Evet, 150 puan geldi buradan. 35 aldık, 180 puan, 689 oldu.
Kabul etme abi onu. Heh. Bas abi bas.
Tamam. Bir daha basıyorum. 881 oldu, evet. 2K elmasa.
Oldu bak. Yani 2K elmasa oldu. Tamam, bu işini al abi oradan.
Aynen. İyi bakalım. Şunları da alalım.
Hayırlı uğurlu olsun şimdiden.
Dur. Toplam 941.
Bu arada dilek çevirebilirsin istersen.
Dilek kutusunu mu?
Evet, kaç puan biriktiyse artık yapabilirsin onu da.
Tamam. Ghost'unu aldım.
Al abi.
Hayırlı olsun.
Sağ ol abi.
Tamam dedim. Dilek'i şimdi çevireceğim mi dileği?
Çevir abi çevir. Bakalım ne gelecek. Kaç puan olmuş?
524. Belki gelen part 2'de de artırıp daha iyi çevirme yapabilirsin. 1000 yapınca garanti kolektör ya da 11-11 kostüm alıyorsun. 1000 o.
Bas abi bas bas. O 500'ü bas. Yani 500'ü bas, bakalım ne gelecek.
Tamam. Lan Alperen ne kadar şey ya.
Hadi bismillah.
<laughs> Tez canlısın sen Alperen.
Hadi bismillah. Gözümü kapattım da hiç bana kalıcı kostüm vermedi değil mi abi oradan?
Yo bilmiyorum, hatırlamıyorum tam. Vermiş de olabilir. Rafael mi? Xborg. Hayabusa mı? Hayabusa mı? Ananı satayım.
Allah kahretsin ya.
Aga be.
Ya abi.
Olan kostümü atmış bir de ya.
Ya Allah.
Kardeşim Cyrex Emir'in hesabındayız. 11-11 kostümünü istiyor. Ghost'unu istiyor. Şurada bir elmas harcama görevini yapacağız arkadaşlar. Belki erkenden atar. Şans mı bu? Abi adamda şans yok. Paquito'nun spesiyali geldi. Ama 50 puan alabildi. 72 puan. Şunu da yapalım abi. XP kartı çok iyi. Biletlerimizi topladık. 10x ile başlıyoruz. Whale'ın kostümü geldi. Onayla diyelim. 147 puanımız oldu. Tek tek çevireceğim bakalım. Bunlardan ne verecek? Emoji. 50 puan. Emoji. Şimdi promosyon elmaslarımla çevirme yapacağım. Oo, Leslie kostümü. Tamam. Tamam. Hadi lan puan ver puan. 50 puan güzel. Şunları da toplayalım.
Kardeşim Shadow'un hesabındayım. Bakalım Şahin'in hesabında neler yapacağız. İlk olarak 10x çevirmeden başlayacağım. Elmas harcama görevini burada yapacağız. Bakalım kaç puan verecek. Evet, 100 puan verdi. Estes'in kostümü geldi. Onayla diyelim. İndirimli çevirmemizi de burada yapalım. Buradan da bir 50 verirse aga be. Biletlerimizi topladık. 18 biletimiz, 800 promosyon elmasımız var. Hepsini buraya gömeceğiz. İlk olarak 10x bir basayım. Abi 50 puan verdi. 75 de onlardan vermiş. 307 puan olduk. Tek tek çevireceğim. Bakalım teklerden ne verecek. Emoji verdi. Hadi oğlum 50 puan ver. Lese'yi almıştık zaten. Hadi lan. Abi çok kötüsün etkinlik ya. Böyle bir şey olamaz ya. Şimdi promosyon elmaslarımızı kullanacağız. Bakalım bu elmaslarla telafi edebilir miyiz? 50 puan istiyoruz arkadaşlar. Bakın ısrarla emoji veriyor. Onayla diyorum. Tekrar. Abi 50 puan. Şaka mısın sen ya? Sonunda ya. Bari peş bir şey ver de. Bir 50 daha güzel. Bir 50 daha çok güzel. Evet, 548 puan topladık. Çekiliş ödülleri kısmındaki ödüllerimizi de bir alalım. Evet. 623 puan. Neredeyse kostüm almaya yaklaştık. Kardeşim Mahmut'un hesabındayız. Bu hesapta ne kadar puan kasacağız hep birlikte görelim. 10x çevirmeyi bastım. 10x'te oy 250 puan. Of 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 of. Kostüm de aldık. 273 puan toplamda etti. Şimdi tek tek çevireceğiz. Bakalım 6 çevirmede ne kadar puan verecek. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Sanki emojimiz yoktu hiç ya. Şunu da alalım. 310 puan. OB Gaming hesabımdayım. Bu hesapta premium tedariğe geçmeden önce Mega Elmas çekilişinden faydalanmak istiyorum. Hemen hızlı bir şekilde elmaslarla birlikte biletlerimizi toplayalım. Artık ben de 50.000 elmas için bir adayım. Şimdi biletlerimizi etkinlikte harcayalım. İlk olarak 10x'le başlıyorum. Bakalım ne verecek bana Mobile Legends. Hylos'un spesyal kostümü. Daha kaliteli şeyler bekliyordum açıkçası. Bir 10 daha basacağım. Bari bunda güzel bir şey ver lan. Hadi low. Kaja verdi. Başka da bir şey vermedi. Şuradan atacak hissediyorum. Ver lan.
500 elmaslık indirimli çevirmemi yapacağım. 10x'in indiriminden faydalanacağız. Bakalım puanımız kaç olacak. Oo, 250 puan verdi. Arkadaşlar çok fena. Hanzo Special 50, 100, 150, 200, 250 puan. Yok artık ya. Wanwan kostümünün 3'te 1'ini aldık neredeyse bir çevirmeden. Hızlı bir şekilde şunları da toplayalım. 18 bilet 800 promosyon elması aldık. 10x çevirmeyle başlıyorum. Bakalım ne verecek bize oyun. 100 puan, 129 puan aldık. Olan kostümler çıkmış. Şimdi tek tek yapmayacağım. Tek tek yapmayacağım. Burada 10x basacağım tekrardan. Şöyle 10x'i bastım. Kalanını Terizla'nın kostümünü aldık. Güzel. 100 puan da aldık. Şuradaki ödüllerimizi de alalım. Kardeşim Adem'in hesabındayız. Bu hesapta bakalım neler çıkacak. Şöyle bir seçelim. 10x'i basalım. Hadi oğlum. 50, 100, 150 puan verdi. 150 puan verdi. Olan kostümleri dağıttı. 435 olduk. Şimdi tek tek çevireceğim. Emoji geldi. Olan kostüm geldi. Bu geldi. Emoji geldi. 50 puan geldi. Cavit'in kostümü. Uf. 50 puan verdi spesyal kostüme. 50 puan daha aldık. Şunları da toplayalım. Bu hesapta toplam 634 puan yaptık. Gonca Yenge'nin hesabındayız. Bu hesapta güzel şeyler çıkartabileceğiz mi acaba? Şöyle bir tıklayalım. 50, 100, 200 puan verdi.
Among the planes exists the equilibrium.
Oo, çok iyi. Of, iki kostüm birden de aldık. Onayla diyelim. 378 puan yaptık. Tek tek çevireceğim. Bakalım teklerden ne yapacağız? Emoji. Olan kostüm. Emoji. 50 puan. Emoji. 50 puan daha. 50 puan daha. 50 puan daha. Of. Şunları da toplayalım. 624 puan. Sayın moderatörüm Esra'nın hesabındayız. O da Wanwan 11.11 kostümünü istiyor. İlk olarak şöyle bir 500 elması harcayalım. İndirimli çevirmeyi yapalım. Buradan bir cacık alamadık gibi arkadaşlar. Tamam diyelim. 34 puan elde ettik. İndirimli çevirmeyi de yapayım. Buradan ne yapacağız bakalım. Emoji. 16 çevirme hakkımız var. Şöyle bir basalım.
100 puan Zax'ın kostümü geldi. Eudora'nın kostümü geldi. Onayla diyelim. 163 puan elde ettik. Bir 10 daha çevireceğim. Bakalım bunda ne verecek. 150 puan. Promosyon elmaslarımızı kullanacağız bundan sonrası için. Hadi oğlum. Leste 20 puan, tamam. Arkadaşlar burayı böyle yapacağım çünkü böyle yapınca 50 puan daha fazla veriyor. Ekranda gördüğünüz gibi. İnşallah burada ters çıkmaz. Evet. Hadi lan, güzel 50 puan verdi. Bir iki kere daha verse var ya, tadından yenmez. Şuradaki ödülleri de alalım. 593 puan. Evet canlar, bu videoda bu şekildeydi. Umarım sizler için eğlenceli güzel bir video olmuştur. Videoya like atıp yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.